Başladı mı? Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir dakika. Geldim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi robot update diyor. Yani pet, nasıl desem, robot pets update. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar şuraya teleport diyeceğim. Çok merak ediyorum. <laughs> Hadi teleport. Aa, teleport dedim. Ya. Arkadaşlar girdim dersiniz. Hadi biraz beklememiz gerek. Evet arkadaşlar, şu an teleport yaptım. Bizi buraya attı çünkü burada var. Bir dakika göstereyim size. Herkes doğmuş çünkü böyle update'ler geliyor. Herkes doğmaya başlıyor. İnternet şey yapıyor, özür dilerim. Evet. Ya niye ya? Ruslar var ama. Üf, Robux'lu ne ya? Bu Robux'luymuş. Arkadaşlar alayım mı? Çok iyiymiş bu. Alayım mı? Çok güzel görünmüyor mu? Baksanıza şuna. Baksanıza şunu tutun. Hadi alayım, basayım şuna bir dakika. Ben böyle kamerayı şey yapmayı sevmiyorum. Alayım mı? Neyse, feda olsun, var zaten. Aa, bakın çok tatlı. Ne diyor? Uncommon. Uncommon'muş. <laughs> Hiçbir şey yapamıyorum. Trade me. Herkes böyle diyor. Aa, Türk var. Aa, benim <laughs> kimin ismi sizi? <laughs> Çok şaşırdım şu an. Evet arkadaşlar, burada butiğimin ismi Çiçek Butik, haberiniz olsun. Bakın almış. Almış. Gördünüz mü? Ay, gösterecektim, kamerayı kaydırdım. Bakın almış. Gördünüz mü? Oha, 22 ne ya? Bakın bu arkadaşımız da almış. Aa, gitti yanımda. Keşke iki pet takabilsem ama olmuyor.
Bizim şey dolu mu? Tamam, bunu takalım. No. Deni. Aa, iki pet mi? Bende nasıl iki pet var? He. Özür dilerim, çok özür dilerim. Ayarlardan arkadaşlar böyle simgelerin rengini falan nasıl değiştiriyorsunuz derseniz. Ay, yanlış yere tıkladım. Şuraya basıyorsunuz. Ya niye trade atıyorsunuz? Burada bir şey yapıyorsunuz. Bu arada buraya kod yazıyoruz. Kodumuzun ismi de neydi? Free tokens yazacaksınız. Submit diyeceksiniz. Ben kullandım bunu. Bu yüzden already used code diyor. Ben bunu kullandım. Size 1000 tokens veriyor. Bakın. Bir dakika. Basıyorum. Bu kadar tokens veriyor. Gerçekten çok iyi. Buradan ben değiştireceğim rengini. Bu mu olsun? Şu mu? Aa, mavi çok güzel oldu. <laughs> Oynayını herkes böyle soruyor. Aslında yalan değil. <laughs> Ya herkes biliyordu. Keşke biri videoda olsa. Bakın bakın. Arkadaşlar şimdi ben bazı şeyler de söyleyeyim. Yani mesela şuraya gidelim biz. Şuraya. Aa, 5 dakika sürmüş. Şimdi buraya geldik. Nasıl bedava neon pet yapabilirsiniz? Ben şimdi kasmak için bakın 3 tane yapmak isterseniz neon veya renkleri değiştirmek 38 token gerekiyor. Bir tanesini değiştirmek istiyorsanız 16 tokens gerekiyor. Gerçekten bu da çok güzel bir şey. Az sevmedim değil arkadaşlar. Ya şuna bak. Bana mı bakıyor? <laughs> Almanızı tercih ederim. Bir dakika. Bakın. Şunu. Ne oluyor? He. Bakın pet shop falan. Burası da böyle böyle böyle.
Şu an arkadaşlar geri döndüm. Evet. Gördüğünüz gibi. Hep böyle. Bakın bakın. Evet arkadaşlar, az önce demek istediğim, yani yeni gelenler, <laughs> evet öyle gözüküyor. Arkadaşlar aslında öyle ve para kasma taktiği. Nasıl para kasılır bakın şimdi. Şu ışınlanma yerine gidiyoruz şuraya. Oyunları bilmeyen de olabilir. Yorumlara bu oyunda neleri bilmiyorsanız yazın, ben yaparım. Hadi go to jobs diyelim. Ben şimdi yüklenmesini bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, gene spam yapan var. Ya arkadaşlar şimdi bu Dolu Chick, evet Old Pet. Maalesef bu benim öbür hesabım. XXX Bengu 12 XXX hesapta yazamıyorum mesajlarda. Bu yüzden bu hesaptayım. Yani aslında bende vardı. Bakın yok şimdi. Aslında dediğim gibi ben o az önce söylediğim hesapta vardı. Bir dakika. Az önce işte girdiğim yere giriyorsunuz. Şimdi göstereceğim bir dakika. Evet, şu an oyun yüklendi. Arkadaşlar buradan Prisoner, Robber, ben Robber seçeceğim. En kolay öyle olabiliyor. Neyse biz Prisoner'ı seçelim, size gösterelim. Prisoner bakın. Şimdi burada yer açıyorsunuz. Kırıyorsunuz burayı. Bakın kırdık. Sonra kırıyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Şöyle çıktık ve robber olduk, gördüğünüz gibi robber olduk. Yani değişti. Prisoner yazarken, ne biçim söyledim. Prisoner yazarken robber oldu. Ben böyle yapacağım. Kendimi biraz tehlikeye atacağım. Evet, tehlikeye atmak çok güzel. Aa, polis var, polis var. Arkadaşlar buradan inelim biz. Buraları robber için yapılmış. Robberlar için. Kapatalım, polisler gelmesin. Polisler açamaz buraya arkadaşlar. Ama burada tutuklayabilir. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar yanlışlıkla tekrar yakalandım. Hadi kıralım. Kapı açık mı? Değilmiş. Şuraya basarak kırıyoruz arkadaşlar. Bu kadar yeter bize. Ortanca boysanız veya bebekseniz yetiyor.
Evet. Hep hı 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 falan şarkı söylüyor. Çok yoruldum. Pet yok değil mi? Evet. Prisoner tekrar robbersanız, polis tutukladıysa tekrar prisoner olduğunuzda ne oluyor biliyor musunuz? Şey oluyor. Ben neden düşünüyorum? Petiniz kayboluyor ve siz tekrar çantadan unequip equip yapmanız gerek. Öyle oluyor. Ay. Unequip a basıyorsunuz. Equip oluyor. Equip'a basıyorsunuz. Unequip oluyor. Sonra da evet, şurada polise yakalanmamamız gerek. Arada sırada arkadaşlar bu kısımda da yakalayabiliyorlar. Şu göstermediğim kısımda da yakalayabiliyorlar. Gerçekten çok kötü bir duygu diyebilirim. Evet. Eşya nasıl çalınır ve nasıl bundan para kasacağız peki diyeceksiniz. Şöyle. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Neden oraya gittin ya? <laughs> Bebeğim oraya gitti ya. Evet, şuradan gizlice gidiyoruz. Benim yöntemim bu arkadaşlar, polisleri yakalanmamak için. Arkadaşlar böyle aslında evlerin veya şeylerin falan filan arkasındaki şu tuşa basarak alabiliyorsunuz ve birkaç saniye kaldığını hemen anlayabiliyoruz. Çoğu biliyordur bunu, bu yüzden hiç dokunmuyorum. Evet. Evet, şöyle hemen atlayalım. Atladık. Böyle R şey yazan şey olsun.
Bu neden İngilizce konuşamıyor? Böyle şey olsun, kupa olsun arkadaşlar, kabul ediyor ve ikisinde de gördüğünüz gibi 100 tokens veriyor. Yani bence en güzel para kasma yolu robber veya prisoner olmak. Robber konuşamıyorum. Robber olunca böyle güzel oluyor. No, I'm Sonic. Ay çok da inandım. Ulan onunla mı sen koşabiliyorsun? <laughs> Evet şimdi. Aa, neden üstüm böyle? Tamam. Evet, yukarı. Doldu, polis varmış. Ya. Abicim bu ne? Her yerden polis geliyor. Çok dikkatli olmam gerek. Evet, burada çok kötü bir bug oluşacak. Çok tutarsam ama neyse. Maalesef. İşte gidiyorum. Bir. Yok canım, daha neler abi. Bak bu bug oluşuyor işte. Hiç sevmiyorum ya. Cidden hiç sevmiyorum. Şuradan gidelim. Sıkıştım mı? Ya sıkışıyorum. <laughs> Sen nasıl bir şeysin ya, sıkıştırıyor. Miracım ne oldun sen ya? Mira'ya bakar mısınız? Arkadaşlar böyle oyunlarda falan çok küfür ediyorlar. Evet, şuradan polis olalım. Aa, geri gelmiş. Tamam, bu oluştu ama. <laughs> Evet, şöyle. Reset çekerek geri dönebilirsiniz halinize ama ben böyle yapmayı deneyeceğim. Evet arkadaşlar, şu an polis olunca da 50 tokens kazanıyorsunuz. Ama gene aynı şey oldu. Evet, biz hırsızlardan <laughs> nefret ederiz. Özellikle polisler eder. Bence çoğu insan hırsızlardan nefret eder.
<laughs> Ben ne diyorum ya? Evet, şurada bir robber olabilir ve ya ablacığım seni şey sandım ya. Ablacığım. Ya çok güzel. Şurada saklanıyorum ki. Şu an polisim ve kimseyi tutuklayamıyorum. Ya 50 tokens. Bu ne ya? Küfür yok değil mi? Tamam. Şu an hırsızları bekliyoruz ama bir hırsız çıkmadı. Bu robber mı ya gerçekten? Uf arkadaşlar, çok zor bekleme. <laughs> Burada bütün robberları görebiliyorsunuz. Ya! Abi az önce gördüm. Hiç kolay olmayacak ama ne isek ya, kaçırdım ya. Arkadaşlar bir hırsız yakalarsanız size 50 tokens veriyor. Bu da diğer arkadaşlar şey oluyor. Ne denir ona? Para kasma taktiklerinden bir tane oluyor arkadaşlar. Şimdi böyleyse arkadaşlar yine bekleyeceğiz. Hep böyle bekliyorsunuz bir yere ışınlanacağınız falan.
Evet, hemen robber olalım. Ben robber olunca arkadaşlar, ben robber olunca çok iyi para kasıyorum. Bir keresinde burada 200 bin lira kastım arkadaşlar ben bir keresinde gerçekten. Burada yani o kadar öyle bir para kastım ki yani şaşırırsınız demek istiyorum. Şaşırmıyorum ben. Arkadaşlar bu team what? Ben şimdi evime gideceğim ama aslında arkadaşlar evime gitmeyeceğim. Çünkü evimi <laughs> değiştireceğim. Bir dakika arkadaşlar. Şu an arkadaşlar evime geldim ve evimi değiştireceğim. Şu an beklememiz gerek. Bırakalım videoları gelmesini istiyorsanız bir like butonuna lütfen basın. Evet. Burada gördüğünüz gibi ay ya bu kamerayı çok sinir oluyorum. Şey var. Ne derler ona? Ev değiştirme veya satın alma yeri. Evet, çok ucuz burası. Evet. Şu an çok nerede o? Evet. Çok ucuz bir fiyat arkadaşlar. <laughs> Oha, buna da ucuz diyorsam daha neler. <laughs> Evet, bu evimde. Şunu da alacağım arkadaşlar. Family House. Veya şunu alacağım. Çünkü buna da yakın param var 11'e. Ama <laughs> ya kendime kızıyorum şu an. Evet. Heh, nerede evim? Heh, buradaymış. Evet arkadaşlar, evet burada merhabalaşıyorlar. Çok tatlı bir çift. Ben neden hep böyle diyorum ya? Arkadaşlar bu sebeplerde hep copy pasteler böyle yapıyorlar. Evet, pasta dedim. <laughs> Ya kardeşlerimizi şey yaptım. Çok özür dilerim. Evet. Evet. <laughs> Dükkanım böyle bir dükkan. <laughs> Ben böyle dükkanı nasıl yani?
<gasps> Sen yemek ayvah. Kapıları açacak. Kapıları açarsan olmaz. Böyle bir aynı takım var. Evet, birinci kat böyle. Evet, özel tasarımlar falan var. Böyle yapayım ben. Özel tasarımlar. Burada da yani böyle kıyafetler var. Çoğu 150 TL arkadaşlar. Böyle. <laughs> Hoş geldiniz, sefalar getiriniz olmalı ama. <laughs> Evet, böyle tatlış kıyafetlerimiz var. İki tane çok korunaklı olduğu için bakın anlaşılmıyor. Hem şeffaf, şeffaf ne ya? Hem şeffaf hem de görünmüyor yani. Şeffaf şeffaf katlıyor. Aha. Hiç görünmüyor. Evet, böyle şeyler de var. Savaşçı diyecektim. Evet, burada böyle karakterimiz var. Böyle cute karakterler. Evet. CUTE diye aratabilirsiniz. Google Translate'ten İngilizceden Türkçe'ye çevirebilirsiniz anlamadıysanız. <laughs> Evet, burada arkadaşlar sorry. Evet, bunlar var. Şöyle.
Yok şuraya.
Ay, ben neden çıkamıyorum? Burada da şey var. Her zamanki gibi olduğu gibi şey var. Yani aslında her şeyi gördüğümüz bebek yeri. Evet. Yani bunu görmeyene hiçbir şey demiyorum. Şimdi öyle demişim ama herkes görmemiştir. Evet. Arkadaşlar tanıtım diyorum ama Club Roblox videomuz bu kadardı. İnşallah çok eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Sizin için gösterdim, ettim her şeyi. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkesi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.